Şimdi sen suyla beraber yut onu. Evet. Harika. Yutalım. Harikasın. Biraz da yuttum. Evet. O yudumu da içelim. Şimdi röntgenini çekeceğiz senin.
Hı hı.
Hazırsın. Suyu bana bırakıyorsun. Hı hı. Şimdi hastamızın görüntü alalım şimdi bir tane. Zaten şurada görüyor olmamız. Evet. Yerimiz tam burada. Harika. Hastamız da rahat. Veriyoruz. Özel bir sıvısı var bunun. Diğer balonlarda biz klasik tuzlu su kullanıyoruz. Ee, ama bu balonun sıvısı biraz daha farklı yapıda. Bunun özelliği mide öz suyundan daha hafif olduğu için balon hep yukarıda kalıyor, fundusda kalıyor. Daha iyi tokluk hissi veriyor. Diğer balona çok fazla artı özelliği var. Ekonomik dezavantajı var, kabul, ama bunun yanında çok fazla artı özelliği var. Hem daha güvenli, hem daha konforlu. Hastamız gayet rahat. Değil mi? Rahatsın. Bir yutarken tabii tabii konuş, sorun yok.
Tabii. Sadece yutarken biraz
Biraz ilk ama ondan sonra rahat yuttu. Hiçbir sorun yok. Gayet bilinci yerinde. Hastamız bugün şehir dışına çıkabilir. beş altı saat sonra başlayan, toplam yirmi dört saat sürecek bulantı, kusma, krampın birazcık yoğun olduğu süreç olabilir ama ondan sonra rahatlayacak zaten. Rahat bir şekilde su verelim. Evet, alüminyumun kendi sıvısı. Bu su bittikten sonra tekrar bir röntgen çekeceğiz. Mide içinde olduğundan emin olup kabloyu balondan ayıracağız. Daha sonra yukarıda küçük bir serum takarak işimizi sonlandırıyoruz zaten. Hastamız Mersin, Adana, Hatay bölgesinin evet işlerini yapıyor.
işte
Kısmet belki benim de. Evet, balonumuzu içine sıvıyı yerleştirdik. Yaklaşık beş yüz elli cc sıvı. Nasıl hissediyorsun?
midemde ufak bir şişkinlik.
Şişlik var, ağrın yok. Rahatsın.
Hı hı.
Harika. Şimdi sıvımız bitti. Kapatıyoruz. Burayı da kapattık. Şimdi kontrol filmini çekeceğiz ve işlemi sonlandırıyoruz. Hastamızı kontrol filmi için tekrar platforma davet ediyoruz.
Hı hı.
Sırt üstü duruyorsun. Aynı şekilde. Tamam. Evet, balonumuz şu bölgede yer kaplamış durumda. Zaten şuradan da hissediyorsunuz onu. Harika. Şurada.
Şöyle.
Evet, hasta da çok rahat. Tekrar oturalım lütfen. Çok rahat. Evet. Balon işlemimiz bitti.
Elinize sağlık.
Rahat mıydı?
Süperdiniz.
Değil mi? Seni üzmedik, yormadık.
Yok yok.
Şipşak.